Bana deli dediler. Yapamazsın dediler. Yaptıktan sonrasında gidip dükkanların önünde lastik yaktım.
Türkiye yapamazsın de. Otur izle değil mi yani? Açıl susam açıl. O yapamazsını duymak <laughs> lazım biliyor musun? O yapamazsını duyunca daha güzel şeyler yapılıyor arkadaşlar bu arada.
Evet. Ben
Yani. Maliyete gelelim. Neler kullandın? Nereden aldın? Nasıl getirttirdin? Getirirken neler yaşadın? Hazır mısın?
ben hazırım abla.
üç, iki, bir. Çok elektrikli otomobil gördük evet ama bence Broadway'in elektriklisini siz de ilk kez görüyorsunuz. Özge Trafik'te YouTube kanalından öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Emirhan'la birlikteyiz. Emirhan merhaba, hoş geldin videoma.
Hoş bulduk Özge ablam.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız Özge ablam?
Vallahi ben de iyiyim. Ankara'dan kalktım, Eskişehir Sivrihisar'a geldim arkadaşlar. Bir gece önce Emirhan'la konuştuk ve bugün burada çekimi yapıyoruz. Bir kere çok heyecanlandırdı beni bu iş. <laughs> Gerçekten inanamadım. Dedim ki tamam dedim, elektrikli otomobil bu kadar seviyoruz, alışmaya çalışıyoruz ama Broadway de mi elektriklenmiş dedim ya.
<laughs> Evet abi.
İnanılmaz bir projen var. Tüm detaylarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Gerçekten bu videoda birazcık daha böyle sana sorular yönelteceğim. Sen nereden başladın? Nasıl böyle bir fikir aklına geldi? Neler yaptın?
Tabii ki.
Nasıl bir süreçten geçtin? Hepsini izleyicilerle paylaşıyor olacağız değil mi?
Evet. Evet abla.
Evet. Ne dediler sana bu işe başlarken?
Ee, <laughs> ben bunu yap <laughs> ben bunu ilk yapma düşüncesine girdiğim zamanlarda bana deli dediler.
Oradan başlayalım.
Ondan sonra yapamazsın dediler. Tabii ki hani ben birkaç ustadan akıl almak için yanlarına gittim falan. Sonrasında hiçbiri yapamazsın dedi. Ben de yaptıktan sonrasında gidip dükkanların önünde lastik yaktım.
Evet.
<laughs> Ondan sonrasında <laughs> şaşırdılar.
Ee, o zaman şöyle bir cümle geliyor arkasından. Türkiye yapamazsın de. Otur izle değil mi yani?
<laughs> Evet.
Evet, gerçekten Emirhan'ın da hikayesi tam da öyle olmuş arkadaşlar. Bu arada Emirhan'a dedim ki sen benim videoları falan daha önce izlemiş miydin? Bana dedi ki Özge abla dedi, ben YouTube'a en son bir buçuk ay önce falan girdim. Ben de ona dedim ki sen geleceğin YouTuber'ısın da haberin yok. Ona böyle gazı veriyorum. O da böyle hani projesine ait detayları videolaştırıp bence ileriki süreçte kendi kanalında yayınlıyor olacak.
Evet. Daha zaten e, sürecimiz bu arabayla kalmayacak. Şu an aklımda çok güzel bir araç var.
Dur dur söyleme, dur dur.
Sonrasında açıklayacağım.
Aynen sürüşte lütfen.
<laughs> Şu anda evet.
Aynen her detayı şimdi vermiyoruz. Tam destek yanındayız Emirhan.
Çok teşekkür ederim ablam size.
Ee, ne gerekiyorsa yaparız senin için. Böyle gençlerin e, böyle projelerde var olması bizi de mutlu ediyor.
Çok teşekkür ederim.
Bu arada bir kilisenin önündeyiz şu an arkadaşlar. Sağ olsun böyle ziyaretçiler falan da bize bir on dakika izin verdiler. Hemen bir çekip test sürüşümüze başlayalım. Senin otomobilde beni ilgilendiren iki şey var dış tasarımda. Bu kaputun altı ve bagaj.
Evet.
İstersen şimdi kaputumuzu bir açalım.
Tabii ki.
Burada neler değişti, neler yaptın bir görelim.
Tabii ki abi.
Açıl susam açıl. <laughs> Baba akü yok falan diyormuşum.
<laughs> Evet, motor yok.
<laughs> Bataryamızı şimdi birazdan göreceğiz arkadaşlar.
<laughs>
O bagajda, o da sürpriz olsun diyecektim ama artık söylemiş oldum.
Evet.
Tahmin etmişlerdir zaten.
Evet yani muhtemelen abla.
Çok minik bir bataryamız var arkadaşlar. Emirhan bu arada seni yanıma rica edeceğim.
Tabii ki.
Ee, şöyle gelelim. Vay vay vay. Şimdi <laughs> nereden başlasak? Bir kere benim en çok merak ettiğim şey freni ne yaptın? Diyelim.
Öncelikle aracımızın beyni, motora komutu veren, ileri geri komutu olsun, motora hareketi veren her türlü elektriğimizi buradan karşılıyoruz. Bataryadan gelen. Ondan sonra yirmi K W bir motorumuz var şanzımana bağlı olaraktan. E, arasına volantı uydurarak şanzımana giriş yaptık. Sonrasında yüz kırk dört voltu on iki volta düşürüp normal kendi bataryamızı şarj edebilmek için konverter koyduk. Konverter yüz kırk dört voltu on iki volta düşürüp bataryamızı şarj ediyor. Harici olarak abla senin de merak ettiğin gibi fren sistemimizin motoru bu.
Fren.
Motor havayı üretiyor. Tankımıza doluyor. Tanktan sonra mestan havuza ulaşıyor. Mestan havuzdan da e, fren sistemimizi yumuşatıyoruz. O da o şekilde abla. Harici olarak aracın e, ısıtma olayı da evet bir Webasto ile ısıtıyoruz.
Webasto görüyorum orada.
E, araçta tek yakıt olarak <laughs> Webasto'muz var. Webasto bildiğiniz gibi normal zaten e, büyük bir Webasto'muz var. Aracı da o şekilde ısıtıyoruz. Harici olarak abla burada anlatabileceğim bir şey yok.
Daha ne olsun ya? Daha ne olsun arkadaşlar?
Evet <laughs> yani
Bir yazın gerçekten aşağıya. Siz neler düşünüyorsunuz? Bu arada başta söylemeyi unuttum. Lütfen kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın kalktık. Senin için Sivrihisar'a geldik.
Sivrihisar'a
Ne de güzel oldu. Çok da güzel bir memleketmiş. Eskişehir'i gezmiştim ama Sivrihisar'ı gezmemiştim. Tamam, o zaman kaputu kapatalım Emirhan.
kaputu kaputu tamam.
İstersen şimdi akü nerede, akü nerede dedim ya, akü yok dedim ya.
Bakarız abla zaten evet.
Akü burada arkadaşlar. Bataryamızı görmek için şöyle arkaya doğru ilerleyelim. Hazırsanız açıyoruz arkadaşlar. Burada kocaman bir bataryamız var aslına bakarsanız.
Evet.
Şimdi evet, burada da bir fişimiz var. <laughs> Bunu <laughs> evinize götürüyorsunuz arkadaşlar. Normal annen fırını falan çektiği zaman sen ne yapıyorsun?
Tabii tabii ki.
Arabayı falan mı şarj ediyorsun?
İşte bir
Çok merak ediyorum biliyor musun hikayeyi? Yani ailen ne tepki verdi, buradaki halk ne tepki verdi, işte nasıl geri dönüşler aldın? İnanın ben de bu arada az çok biliyorum ama tam detaylarını ben de videoda sizlerle birlikte öğreneceğim.
<laughs>
O yüzden güzel bir içerik oluyor ya.
Evet abi.
Ne diyorsun?
<laughs> Bence abla zaten gayet güzel, hani ben böyle yerlere geleceğini hiç beklemiyordum.
İyi oluyor değil mi?
Şöyle söyleyeyim, bir buçuk sene önce ben bu projeyi gerçekleştirdim. Bir buçuk senedir biniyorum ve hani buralara geleceğimi hiç düşünmemiştim.
Bir buçuk senedir biniyorsun ve benim yeni haberim oluyor.
Bir, bir buçuk senedir biniyorum ve abla hiç kimse duymadı çünkü hani hiçbir paylaşım yapmadık. O gün şans eseri bir paylaşımdan buralara geldik.
Vallahi iyi ki de yapmışsın. Ne de güzel oldu.
Ee, o şekilde.
Herkes görsün yani böyle projelerin var olduğunu.
Ya aslında abla hani o kadar büyük bir şey değil bu. Nasıl desem, şimdi bilmiyorum bana ne hani ne diye bir karşılık verirler ama hani çok büyük bir dönüşüm değil aslında.
Neyse. Broadway'i elektrikli otomobile çevirmek bence ilginç bir şey ya.
Evet. <laughs>
Sizce? <laughs> Bana katılıyorlar bence onlar da. Evet, neyse, hikayeyi konuşacağız içeride.
Evet.
Şimdi bataryamıza bir göz gezdirelim. Anlat bakalım.
Ee, öncelikle bataryamız yüz kırk dört volt, yüz beş amper bir batarya. Ben bu bataryayı Çin'den getirtmiştim. O şekilde abla hani bunu istersek arabanın altına yayma gibi bir olanağımız da var. Bagajı kullanabilme imkanımız da var.
Hı hı.
Ama hani bizim için normal genişlik olarak pek kaplamıyor.
Bagajın zaten bence gayet de yeterli bir alan olmuş. Bu arada Emirhan için sponsorlukları bekliyorum arkadaşlar. Böyle işte dış tasarıma dair varsa sizin güzel fikirleriniz, kardeşimize destek olmak istiyorsanız bir video içeriği de belki öyle bir şey gelir. Senin kanalında olur o da. O yüzden ikinci videomuz belki farklı bir renge bürünmüş bir şekilde gerçekleşir.
Tamam ablam inşallah.
Ne de güzel olur. Evet.
Bence yeter bu kadar ya.
O şekilde evet abla.
Kapatalım. Vay be, Broadway'e bak sen. bin dokuz yüz seksen sekizlerde geldi ülkemize biliyorsunuz ki. Ben o zaman yoktum. <laughs> Benim büyüklerim bilirler. Kim derdi iki bin yirmi üç yılında böyle gelecek de elektriklenecek, biz de izleyeceğiz.
Evet.
Gerçekten seni burada kardeşim tebrik etmek istiyorum.
<laughs> Ben de çok teşekkür ederim.
Hazırsan o zaman test sürüşümüze başlıyoruz. Geri kalan tüm detaylar Emirhan'ın hikayesi test sürüşünde sizlerle birlikte. Elektrikli Broadway ile birlikte şu andan itibaren test sürüşümüze başladık. Tekrar hoş geldin kanalıma.
Hoş bulduk abla.
Evet Emirhan, seni uzun uzun dinleyeceğiz ama önce ilk izlenimi bir paylaşmak istiyorum. İnanılmaz farklı bir duygu içerisindeyim arkadaşlar. Kullandığım en ilginç otomobillerden birisi olabilir. Yüzümden de anlayacağınız üzere bayağı bir mutluyum. <laughs> Gerçekten hayatımdaki en sessiz Broadway. Sana bir teşekkür edesim var gerçekten. <laughs> Tebrik ediyorum kardeşim seni. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim abla.
Böyle farklı bir içeriği bizlere sunabildiğin için.
Teşekkür.
Bir kere ilk sorum sana şu: otomobilden evet çok fazla bahsedeceğiz ama nereden aklına geldi bir Broadway'i elektrikli bir otomobile dönüştürmek?
İki sene öncesinde benim öyle bir hevesim oldu.
Evet.
Araştırmalarıma göre falan hani bu tür kitler satılıyordu. Ondan sonra ben de hani almayı falan düşündüm. Sonrasında baktım biraz daha maliyet yüksek olduğu için ayrı ayrı malzemeleri almayı düşündüm. Sonrasında aracın kilo hesaplamasını falan yaptık. Motoru aldım. Sonra Çin'den batarya getirttirdim. Sonra düzenekleri uyguladık. Her şeyim hazırken aracım yoktu. Bütün malzemeleri hazırlamıştım.
<laughs> Ne alsam ne alsam?
Sonrasında evet ne alsam ne alsam diye düşünürken bir arkadaşım Broadway bu aracı satıyordu.
Ha, tesadüf yani, öyle illa Broadway olsun demedim.
Tesadüfen evet, yani Broadway'de yani şu an e, abla hatta şöyle söyleyeyim. Çoğu kişinin sorusu bana şu: sadece Broadway'e mi oluyor? Ama bu şu anda hani Broadway olan bir şey değil.
<laughs>
Bütün aracılara uygulanabilir yani. Ki bundan sonraki bir araç projem var. Aracı kafamda düşündüm, tasarladım, kurguladım biraz da.
Hangi araç?
Onu sürpriz olsun abla.
Sürpriz mi olsun? <laughs> Tamam. Bak bak öğrendin sen bu işi artık, tamam.
iki bin yirmi iki bin yirmi üç arası bir modeli olacak yaptığım aracın. Şu andaki düşüncelerim bu yönde. Harici olarak da abla söyleyeceğim. Bir buçuk sene falan oldu ben bu aracı yapalı. Ama şu anda yeni yeni hani artık her şeyini tamamladığımı düşündüğümden dolayı başlamaya karar verdim. O şekilde oldu.
Evet. Artık seni durduramayız yani. Sen böyle baştan bir otomobil falan tasarlarsın. Bekliyoruz güzel haberlerini.
Evet, fiberden kendim şasisini oluşturup yeni araçlarda yapmayı düşünüyorum.
Yaparsın. Bir kere önce ekip arkadaşlarım senin söylediklerinde dedim ki acaba mühendis falan mı? Böyle bir şey ilgisi var yani, hani teknolojiye falan arası iyidir diye düşündüm.
Evet.
Sen dedin ki abla tamamen farklı mesleklerden. Otomobilimle yani hiç ilgimiz yok dedim bana.
<laughs>
Ne mesleği yapıyorsun şu anda? Tabii takipçilerimiz onları da merak edecektir. Biraz bahsedersen çok sevinirim.
Ben e, Adalet Meslek Yüksek mezunuyum abla. Aslında benim işim zabıt katipliği ama zabıt katipliği yapmıyorum.
Nereden nereye arkadaşlar?
<laughs> Evet.
<laughs>
Mühendislikle uzaktan yakından hiçbir <laughs> alakam yok abla yani.
Senin mesleğin de çok güzel, özel bir meslek.
Ee,
Ama tabii ki yani hani böyle bir elektrikli bir Broadway deyince diyorsun ki acaba mühendis falan mı?
evet.
Yani bununla bir ilgisi mi var? Bir bilgisi mi var diyorsun. Sen de bana deyince abla hiç aslında teknolojiyi de çok fazla takip etmem falan deyince bir ilgimi daha çok çekti.
Fazla şeyim yok. Aynen abla, pek fazla. <laughs>
Peki çevreden nasıl tepkiler aldın? Sana ailen öncelikle destek oldu mu ilk aşamada? Ya da arkadaşların, yoksa köstek olup da sonradan ya sen bu işi becerdin aferin diyenlerden mi oldular?
Abla Abla benim şu şekilde oldu. Ya Öncelikle benim ilk destekçim babam.
Süper vallahi.
Babamla ikimizin arasındaki fikirdi bu. Babam yapmamız gereken nedir? Sürekli bu şekilde yardımcı oldu abla bana. Ve hani onun yardımlarıyla buralara geldim.
Çok iyi be.
Yani zaten onun destekleri ve yardımları olmasaydı hiçbir şekilde yapamazdım ben bunları. Ailem her zaman abla mesela yeri geldi ben iki gün boyunca sanayiden hiç çıkmadığım oldu. Bu arabanın <laughs> Bu aracın içinde uyuduğum vakitler oldu yorgunluktan.
Sanayiye geleceğiz, dur. <laughs>
O şekilde evet, o şekilde yaptığım bir araçtı abla.
Emek olmadan olmuyor.
Çevremden de şu şekilde abla, ben çoğu ustalarıma sordum ama hepsinden aldığım yanıt hani yapamazsın. Yapsam bile çok çok daha maliyetli olur. Saçma bir şey bizce. Bence böyle bir topa girme gibisine çok fazla şey geldi.
Oğlum zaten şöyle bir şey var bak. O yapamazsını duymak <laughs> lazım, biliyor musun? Ben de mesela işte farklı bir meslektendim normalde. Üniversite mezuniyetim otomobille çok alakasız bir alan. Bana da dediler ki yapamazsın, olmaz. O yapamazsını duyunca daha güzel şeyler yapılıyor arkadaşlar bu arada yani.
Evet, ben <laughs> yapamazsın dedikleri zaman yapılmayacak bir şey bile yapmak için daha çok uğraşıyorum. Aslında çok zor bir olay değil. Çok da sıkıntılı bir olay değil. Yani ama şu an gündemimizde böyle bir şey olmadığı için büyük bir olay olarak görünüyor. Ben şuna inanıyorum abla. Gelecekte şu andaki ülkemizdeki araçların çoğu dönüşüme katılacak. Ee, aracı şu an ben iki yüz kilometre menzilim var.
Tabii ki de.
iki yüz kilometre derken kullanışa bağlı tabii ki. Seri...
Emirhan'a ver sabaha kadar anlatır arkadaşlar. Telefonda da bizim ekipten arkadaşlarla da öyle konuşmuş.
<laughs>
Hiç sana soru sormadan maşallah sen her şeyi anlatıyorsun. Bu yüzden diyorum ki kendine bir kanal kur.
Evet abi.
Hani video içerikleri yap. Siz de bence benimle aynı fikirdesiniz. Menzili de ben sormadan söyledim. Evet yani inanılmaz bir kere böyle beni çok heyecanlandıran bir durumdayız şu anda. Gerçekten. Seni tebrik ediyorum tekrar. Bu video böyle tebrikle geçiyormuş. Neden tebrik ediyorum? Çünkü bir şeyi düşünüp hayata geçirebilmek çok güzel bir şey. Herkes bir şeyleri yapmayı istiyor, düşünüyor ama hayata hangileri geçiyor? Tabii bu da bir soru işareti oluyor. Aileni de tebrik etmek lazım. Senin arkanda durmuşlar, destek olmuşlar. Genelde çoğu insanın ailesi köstek oluyor arkadaşlar. Ben de mesela o şanslı insanlardanım. Yani ben de hayatım boyunca hep ailemden destek aldım ama keşke her gencin arkasında ailesi böyle tam destek duruyor olsa. Şimdi maliyete gelelim. Neler kullandın? Nereden aldın? Nasıl getirttirdin? Getirirken neler yaşadın? Bunları dinlemek istiyorum.
Abla şöyle oldu. yirmi K V motor hesapladık. Ben Türkiye'den almak taraftarıydım hepsini. Türkiye'den fiyatı sorduğumda çok fazla bir maliyete gelecekti. Biz de o yüzden hani yurt dışından getirmeyi düşündük. Onun bize maliyeti otuz bine falan geldi abla. Bataryayı da ben Çin'den getirdim abla. yüz kırk dört volt yüz beş amper bir batarya var. Bataryada da ülkemizde şöyle bir sınırlandırma var. iki yüz kilo kapasitesinin üzerinde bir batarya alımı yapılamıyor. Bunun için pil atıklarına başvurmamız gerekiyor öyle bir kuruma. Kuruma başvurduk ama biz bataryayı alamadık. Batarya gümrükte kaldı, el koydular.
Oh, nasıl sancılı bir süreçtir o ya.
Sonrasında abla çok zor bir süreçti abla. Geçiremedik çünkü hani yapmamız gerekiyor artık bir şekilde bataryayı alıp hani işlere başlamak istiyorum, heyecanlanıyorum. Araç yok. <laughs> Çok garip bir sıkıntılı bir süreçti. Ben o süreç içerisinde abla işte çok uğraştım. Gümrükten yardımcı olmalarını istedim. Ondan sonra bir şekilde abla nasıl oldu bilmiyorum. Ben projeyi anlattıktan sonra bana bataryayı bir şekilde abla verdiler. Ve hani ben o şekilde başladım.
Süper ya.
Bataryayı aldığım zaman bataryanın maliyeti de yüz on bin lira falandı abla. Zaten direkt yüz kırk bin orası ediyor abla. Ondan sonrasında gaz pedalıdır, işte beyne uyarlamalarıdır, kilometre saatini ayarlamaktır. O tür şeyler oldu. Mesela kablo tesisatı olsun, baskı balatasıdır, volantıdır. Onlarla beraber abla bana toplam maliyeti o zaman için yüz yetmiş bin liraya geldi.
Ne zaman? Bir buçuk yıl önce.
Bir buçuk yıl önce abla. Sonrasında da aracı da o zaman arkadaşım otuz bine satıyordu. otuz bine de aracı aldım. Bana o zaman için iki yüz bine falan mal oldu abla.
iki yüz bine hallettim diyorsun.
Evet, iki yüz bine mal ettim ve abla şu an aracımı kendi işimde kullanıyorum.
<laughs>
Benim babamın fırınları var abla. Servis olarak kullanıyorum. Paket için kullanıyorum abla aracı. Kullandığım süreç boyunca da abla hani hiçbir sorun yaşamıyorum ve şöyle bir durum var. Aracın şarjı yirmi liraya doluyor. <laughs> Ya yağ masrafı.
Çok iyi ya. Nasıl şarj ediyorsun bu arada? Onu da hemen anlatsana yani.
Evimin önünde bir priz var. Normal iki yüz yirmi iki giriş. Üçlü priz söyleyeyim size. Uzatma kablosunu direkt normal bagaja takıyorum ve şarjımı o şekilde yapıyorum. Şarj süresi de aracın iki buçuk üç saat arası değişiyor. Amperden kaynaklanıyor. Çok güçlü bir akım varsa eğer ki şarj sürem azalıyor abla.
Evet.
Şöyle bir durum var mesela, en çok bana sorulan sorulardan birisi de şu. Araçla yola çıkacağın zaman mesela iki yüz kilometre menzil kimine göre çok az, kimine göre çok fazla. Mesela bana göre şu an çok düşük bir kilometre abla. Şu an çalışmalarım var bunun üzerinde. Kilometreyi arttıracağım.
Hala devam diyorsun. Burada bırakmak yok.
Tabii ki tabii ki. Burada bırakmak yok abla. Bu daha videoların çok farklı şekilleri gelecek. Dediğim gibi YouTube kanalına başlayacağım abla YouTube'a.
Evet evet. Bekliyoruz merakla.
Kilometre olarak tahminimi de söylesem mi ki yoksa sürpriz olarak mı kalsa abla?
Söyle söyle. Sen
altı yüz ila sekiz yüz arasında bir kilometre bekliyorum abla.
vay çok iddialısın.
Ve e, buna da garanti veriyorum. Yapacağım yani bunu.
Sen yaparsın kardeşim.
<laughs> Bunu, bunu, bunu yapacağım abla.
Ona ne şüphe. <laughs> Aa, süper. Bir de şey dinlemek istiyorum senden. Dış konuşmamızda da bahsettin ama burada da bir bahsetmeni istiyorum. Dedim ya hani herkes sana destek oldu mu, inandı mı? Senin bir ustan varmış ya hani. Onunla arandaki muhabbet nasıl oldu tam olarak?
Evet.
Onu da bir anlat da sonra böyle arabanın içinde neler değişmiş onlara geleceğim.
<laughs> Usta, ustama sordum. Dedim ki usta hani ben böyle böyle düşünüyorum. Dedim hani aracın motorunu sökeceğim. Şanzımana dedim ben e, bir motor uyarlamayı düşünüyorum.
Evet.
Araya dedim C N C'de veya dedim tornada dedim hani malzeme işleteceğim falan. Ya dedi saçma sapan dedi işlerle uğraşma dedi.
<laughs> Git başımdan, işim gücüm var falan demiştir.
Böyle <laughs> Aynen abi, böyle saçma sapan iş mi olur falan dedi.
<laughs>
Ülkenin tek akıllısı sen misin falan dedi abla. Ondan sonra abla şöyle söyleyeyim, onun biraz da hırsı oldu aslında.
Evet.
Sonrasında abla mesela böyle uğraşıyorum, bazen yapamıyorum, eksik olduğum yerler oluyor, şüpheleniyorum. Bu durumlarda da hep aklıma getirdim abla. Bitirdiğimde ben bu aracı ilk çalıştırdığımda akşam saat on birdi. Direkt dükkanın önüne gittim ama dükkan kapalıydı.
Evet.
Abla ertesi günü sabah kalkar kalkmaz aracın şarjı da doluydu. Hemen dükkanın önüne gittim. Benim o araçta vites sistemini sana anlatmıştım abla zaten.
Evet.
Birazdan videoda anlatırız olmazsa. Vitesi düşük vitesleri aldığım zaman araç çok güçlü olduğundan dolayı pati çekiyor.
Pati çekiyor. Aynen.
Ben de dükkanın önüne gidip abla el frenini çektim.
<laughs>
Taktım vitesi bire, başladım lastik yakmaya. Ondan sonrasında <laughs> dükkanın kapısından beni izliyor.
Tabii bunu önermiyoruz arkadaşlar. Bu bir anıydı. <laughs> Bu bir anıydı sadece. Bu arada arada bir yüzümüze güneş vuruyor. İnanılmaz soğuk iki günden sonra bugün gerçekten hava çok güzel şansımıza.
Evet. Bugün
Hani yüzümüz bazen böyle güneşli güneşli kalıyor.
Kusurumuza bakmayın o yüzden. Şimdi aracın içinde neler değişti, neler eklettin?
Tamam.
Burada bir gösterge paneli görüyoruz.
Ee, evet.
Arkadaşlar şansımıza dün bozulmuş burası da hız göstergesi.
<laughs> Evet.
Şu an otuz üç ile gidiyor gibiyiz ama çarpı iki olarak düşünün bunu. Şu anda yani yetmiş ile falan gidiyoruz biz aslında.
Ee,
Neler de eklettin, neler değişti? Mesela burada bir fren ayarı var. Bundan bahsedebilirsin. E, hepsini dinliyoruz.
tabii ki. E, fren motorunu kaputun içine anlatırken anlatmıştım. Onu normal aracın kontağına bağladık. Kontağı açtıktan sonra aracın kendi orijinal kontağını elektrik devreye giriyor ve frene bastıkça depolamadaki hava bittikçe havayı doldurmasını sağlıyor. Orada otomatik bir ayarlayıcı var. Harici olarak da abla değiştirdiğim şeyler, aracın kendi göstergesinden normalde hızını görebiliyoruz. Mesela şu an göstergede sürekli hareket halinde olan bir mesela devrimiz var. Bu aslında abla bir motorun dönüş gücü. Bunu beşinci viteste kullandığımız için arabayı tam hesaplamalara göre otuz iki iken mesela şu an abla altmış altı, yani otuz dört mesela altmış altı ile gidiyoruz. Gaza yüklendikçe ona göre değişiyor zaten. Buradan volt ayarımızı görüyoruz. Kilometremizi de aynı şekilde iki ile çarpıp yine kilometremizi görebiliyoruz. Araç şu an yedi bin iki yüz on altı kilometrede. Yani iki ile çarptığımız zaman on dört bin dört yüz otuz iki kilometre yol yapmışız abla bugüne kadar.
Bayağı da yapmışsın.
Evet, çünkü işimde kullanıyorum ben abla bunu. Şu an top speed olarak da aracın maksimum hızı yüz kırkı görüyor abla.
Şimdi birazdan bir sıfır yüz yapalım seninle. Ben sordum Emirhan'a, dedim ki sıfır yüzün neye baktın mı?
Tamamdır abi. Tabii ki.
Hiç ölçmedim abla dedi. Şimdi müsait bir yer bulacağım.
Tabii ki.
Kronometreyi senden açalım ve hesaplayalım bakalım. Sıfır yüzümüz ne geliyor? Burada gösterilen değeri çarpı iki olarak düşünüp ona göre artık sıfır yüzümüzü belirleyeceğiz. Bundan sonra sorarlarsa sıfır yüzüm şu dersin.
Evet. <laughs> Evet abi.
Özge abla denemişti dersin artık. Evet, şöyle bir hızlanalım. Hızlanmasına bakalım. İleride bir yokuş var. Bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz iyi ya. Sen bu işi yapmışsın. Şimdi sıfır yüzü denemek için şöyle boş bir yerde durmak istiyorum Emirhan. Çıkart istersen sen oradan aç hemen.
Ben kronometre açacağım.
Şimdi vites beşte arkadaşlar. Emirhan diyor ki abla üçe alırsak daha çabuk sıfır yüzü gerçekleştiririz. Fakat gösterge saati yanılıyormuş yanılmıyorsam değil mi? Sen bana öyle söylemiştin.
Ee, üçüncü vitese taktığım zaman tabii ki değişir abla.
Hı hı. Hazır mısın?
Ben hazırım abla.
üç, iki, bir ve başladık. Elektrikli Broadway'in sıfır yüz hızlanması şimdi sizlerle. <laughs> Güzel anons oldu. Kaçtayız?
Beşinci viteste kalktı yine.
Evet. elli. Biraz geç durdurdun sanki.
yirmi.
yirmi mi? Yok ya, daha şeydir o ya. yirmi değildir ya.
Üçe çekelim mi abla?
üçe mi çekelim?
Üçe çekelim bence.
Tamam dur bir de üçte deneyelim. Hazır mısın?
Ben hazırım abla.
üç, iki, bir. Evet, üçte daha farklı oldu.
yüz.
Ben ama geç durdurdum. Şu an geç durdurmama rağmen dokuz yüz seksen abi.
dokuz. <laughs> Vay, çok iyi ya. sekiz buçuk diyelim o zaman biz arkadaşlar.
Evet, o aralarda abla.
Elektrikli Broadway'in sıfır yüz hızlanması sekiz buçuk arkadaşlar. Üçüncü vites bayağı fark etti ya.
Abla daha ikisi var bunun ve biri var.
Daha bunun ikisi var. Yok artık üç saniyeye falan indiriyormuşsun. Şok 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 falan böyle.
<laughs> Çok daha hızlanıyor abla. Fark etmesi çok hızlı oluyor ya.
Bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Kornası da çok havalı. <laughs> Havalı derken şaka yapmıyordum. <laughs> Son olarak bir şey soracağım. Bu arabayla ilgili başına kötü bir şey geldi mi? Bozulma vesaire gibi bir şey oldu mu? Öyle bir durum yaşadın mı? Çünkü biliyorsun bu tarz ustaları bulmak da çok zor. Hani anlayan birini bulmak ondan daha zor.
Evet. Abla şöyle söyleyeyim, ben dediğim gibi bir buçuk senedir hani biniyorum ve ben bir buçuk sene içerisinde üç dört defa problemlerle karşılaştım. Mesela araç balata kırma sorunum vardı. Derecesini ayarlayamamışız. Onda da çaplık olduğu için sürekli balatanın frezesini sıyırıyordu. Ondan sonra abla onunla alakalı biraz bir çalışma yaptık. Biz biraz da balatayı güçlendirmeyi düşündük ve balatayı güçlendirdik. Bu sefer de fark ettik ki motorun frezesini biz abla <laughs> çakarken evet onu da yanlış yapmışız.
<laughs> E, o senden kaynaklanmış canım. Arabadan kaynaklanan bir şey olmadı değil mi?
Ya evet, arabadan kaynaklanan, ben bir buçuk sene boyunca arabadan kaynaklanan hiçbir şey yaşamadım abla ya.
İyi, iyi maşallah diyelim.
O konuda.
Yaşamadı zaten. Ben onu merak ettim yani. O neydi?
Şarj uyarısı verdi.
Ha, tamam. Ben onu me-
Yani şu an şarjın yüzde yirmiye düştü diye uyarı verdi bize.
Ha, aman aman. Bizi uyarıyor. Biz eve doğru gidiyoruz <laughs> arkadaşlar. Videoyu o zaman burada noktalayalım. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki seninle yollarımız kesişmiş. İyi ki seni tanımışım. Valla benim için çok keyifli bir videoda kızıyor bize.
Ben
<laughs> Çabuk ol. <laughs> Var mı söyleyeceğim başka bir şey?
ee, çok teşekkür <laughs> ederim ben de sizlere abla.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Benim için de çok güzel bir deneyim oldu. Hani ilk defa videomu sizlerle çektim.
Ne mutlu bize.
Gerçekten çok teşekkür ederim. Çok samimi insanlarsınız.
Biz teşekkür ederiz. Ya sen de öylesin.
Tanıdığıma çok memnun oldum abla.
Ama arabam bizi dövmeden biz gitsek iyi olacak.
Evet. <laughs> O normal uyarısını vermeye devam ediyor sürekli.
Evet. Aynen öyle. İşin şakası tabii ki de.
yüzde yirmide.
Ben de çok memnun oldum. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar çok <laughs> güzel bir video içeriği olduğunu düşünüyorum. Ben çok keyif aldım açıkçası. Böyle ilginç otomobilleri sizlerle buluşturuyor olmak da benim için ayrı bir mutluluk verici. Kanalıma hala abone değilseniz vallahi Broadway kızar. <laughs> Abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki içeriklerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.